Bugünkü ikinci konumuz kayma adımı, stance pozisyonu, savunma duruşu. Öncelikle kayma adımında dikkat edilecek noktalarla başlayacağım. Kayma adımında dikkat edilecek noktalar 5 adet noktamız var. Bunların sayısını daha da arttırabiliriz. Birincisi her harekette olduğu gibi kayma adımı yaparken de, yani savunma duruşu yaparken de temel duruş pozisyonunda olmam gerekiyor. İkincisi, hangi potayı savunuyorsak oraya sırtımızın dönük olması gerekiyor. Yani ben savunduğum oyuncuyla savunduğum çember arasında bir bölgede bulunmam ve savunduğum potaya sırtımın dönük olması gerekiyor. Üçüncüsü, hangi yöne doğru gideceksem öncelikle o taraftaki ayağımın hareket etmesi gerekiyor. Yani ben sağa doğru gideceksem öncelikle sağ taraftaki ayağım hareket ediyor, soldaki ayağımı yanına çekiyorum. Sağdaki hareket ediyor, soldaki yanına çekiyorum. Ya da sola doğru gideceksem önce sol taraftaki ayağımı hareket ettirip yanına çekiyorum. Dördüncüsü, ayaklarım birbirine çarpmayacak kayma adımı yaparken. Yani bu şekilde ayakları birbirine çarptırarak götürmeyeceğim. Beşincisi de ayakları çapraz yapmayacağım. Zaten çapraz yapabilmemiz için ters ayakla başlamamız gerekiyor. Ayakları çapraz yaparak bu şekilde kayma adımı yapmayacağım. 5 noktamız var. Temel duruş pozisyonunda olmamız gerekiyor. Sırtımızın çembere dönük olması gerekiyor. Hangi yöne doğru gideceksem ilk önce o taraftaki ayağımın hareket etmesi gerekiyor. Ayakları birbirine çarptırmamam gerekiyor ve ayakları çapraz yapmamam gerekiyor. Bunlara dikkat etmem gerekiyor. Şimdi bunlarla ilgili yapılabilecek 6-7 farklı kayma adımı ve savunma duruşu çalışmasını göstereceğim. Birincisi, çocuklar sahanın köşesinden başlarlar. Karşı potayı savunuyormuş gibi sırtları o tarafa dönük. Buradan orta sahanın köşesine kadar kayma adımı yaparak hem gideceği yöne bakarak hem karşıya bakarak gelirler. Orta sahadan sonra diğer tarafa kadar hafif tempo koşarak gelirler. Tekrar sırtını çembere dönük buradan diğer köşeye kadar kayma adımıyla devam ederiz. Sonra tekrar yürüyerek buraya gelirim ya da aynısını ters taraftan çalışırım. İkinci çalışmamız, buradan çocuklar orta sahaya kadar koşarlar hafif tempo. Orta sahada reverse yaparak dönerler. Döndüm, orta saha çizgisi boyunca kayma adımıyla giderim. Tekrar köşeye kadar koşarım. Burada tekrar bir reverse. Döndüm. Yine kayma adımı yaparak köşeye kadar gidebiliriz. Durdur. Kayma adımı ile ilgili yapılacak üçüncü drillimiz, sahada eğer voleybol sahası çizgileri varsa bu çizgilere kullanarak kayma adımı çalışması yaptırabilirsiniz. Buradan başlar çocuk. Voleybol 3 metre çizgisine kadar gelir. Kayma adımıyla buradan devam eder. Tekrar döner. Diğer voleybol 3 metre çizgisine kadar. Burada kayma adımı yapar. Buradan tekrar döner. Voleybol servis çizgisine kadar döndü. Burada kayma adımı yapar. Bu şekilde voleybol sahasını kullanarak yine bir kayma adımı çalışması yapabiliriz.
Kayma adımı, savunma duruşu ve bacak kuvveti ile ilgili çalışabileceğimiz dördüncü çalışma. Çocuklar duvarda stance pozisyonunda beklerler. Burada parmak ucunda ve temel duruş pozisyonunda dururlar. Bunu siz çocukların seviyesine göre 30 saniye, 45 saniye, 1 dakika olarak isteyebilirsiniz. Burada çocukların öne doğru eğilmesini sağlayacaksınız. Tam dik durmayacaklar, duvardan tutmayacaklar. Mümkün oldukça eller yanda, stance pozisyonunda burada beklemelerini isteyeceksiniz. İstediğiniz süre 30 saniye, 45 saniye, 1 dakika dolduktan sonra düdükle beraber çocuklar çizgiye gelip tepinme adımına başlayacaklar. Oldukları yerde yine bacak kuvveti için tepinme adımına devam edecekler. Sonra sizin düdüğünüzle beraber karşıya depar atıyor. Kayma adımıyla yapabileceğimiz tek diğer bir drill de olduğumuz yerde duruyoruz. Tepinme adımı dediğimiz stance pozisyonunda olduğumuz yerde tepinme adımıyla başlayacağız. Sonra antrenör bize sağa, sola, öne, geriye komut verecek. Biz de o verilen komutlara göre kayma adımıyla beraber o yönlere gidip gelmeye çalışacağız. Ne zamana kadar? Antrenör tekrar düdük çalana kadar, yani biz tekrar stance pozisyonunda tepinme adımına başlayana kadar aynı pozisyonda çalışmaya devam edeceğiz. Antrenör karşımızda, antrenörün komutuyla beraber temel duruş pozisyonunda bekliyorum. Sonra tepinme adımıyla başlıyorum. Antrenör bize yön gösteriyor. Her yön değiştirdiğine geriye geri farklı yönlere gidiyorum. Öne geriye, farklı yönlere kayma adımıyla gidiyorum. İleriye gidiyorum, kayma adımıyla. Bunu yapıyorum. Her antrenör yön gösterdiğinde yön değiştirerek devam ediyorum. Sonra antrenör tekrar düdük çalıyor. Olduğum yerde tepinmeye başlıyorum. Antrenör tekrar düdük çalıyor, gidiyoruz. Kayma adımı ile ilgili yapacağım bir farklı drill de şu. Yine antrenör karşıda, sporcu antrenörün karşısına geçiyor. Bu sefer sağa sola öne geriye kayma adımı ile gidip gelme yok. Sporcu olduğu yerde sabit ve sürekli tepinme adımı pozisyonunda bekliyor. Antrenör bu pozisyondayken sporcuya sağa, sola, yukarı, aşağı, geriye 5 farklı komut verebiliyor. Bu komut verdikten sonra sporcu tepinme adımı pozisyonundayken örneğin antrenör sağa dedi, sporcu sağa sıçrayacak, tekrar dönecek, devam edecek. Sol dedi, sıçrayacak, dönecek, devam edecek. Yukarı dedi, sıçrıyor, iniyor, tepinme adımına devam ediyor. Aşağı dedi, indi, şınav pozisyonu, kalktı tekrar, tepinme adımına devam ediyor. Geriye dedi, öne doğru sıçradı, döndü, devam ediyor. Şimdi bunu sanki antrenör komut veriyormuş gibi 5 farklı yöne ikişer ya da üçer defa tekrarlanmış şeklinde göstermeye çalışıyorum.
Sonra antrenör düdük çalana kadar tepinme adımıyla devam ediyor ve tamamlıyoruz. Adım ile ilgili yapılacak bir başka drill de 3 saniye koridoru, yani boyalı alan dediğimiz bölgedeki basketbol çizgilerini kullanarak öne koşu, yana stance, geriye koşu, yana stance şeklinde iki farklı yönde de kayma adımı çalışması yapabiliriz. Çocuklar buradan başlar, öne doğru koşarlar, stance pozisyonunda yana, buradan geriye koşarlar, stance pozisyonunda yana gider. Sonra ters yöne döndürürsünüz. Yana stance, öne koşu, tekrar yana stance, buradan geriye koşu. Bu çalışmayı da yaptırabilirsiniz. Burada önemli olan çocuklar kayma adımı yaparken temel duruş pozisyonunda olmaları, sırtlarının çembere dönük olmaları, kayma adımı yaparken hangi yöne doğru gideceklerse ilk önce o ayakları atmaları, ayakları birbirine çarptırmamaları ve çapraz yapmamalarına dikkat edeceğiz. Ayrıca kayma adımı yaparken çocuklar temel duruş pozisyonunda olmaları gerekiyor demiştik. Öne doğru eğilerek yapmayacaklar, dik durarak yapmayacaklar, ayakları çapraz atmayacaklar, sırtları tersine dönük olmayacak. Bu maddelere mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Hata gördüğümüz yerde gecikmeden geri dönüt vermemiz gerekiyor. Bugünlük anlatacağımız konular da bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek